Suyumuz tükenmek üzere. Buna dur demezsek çok geç kalmış olabiliriz. Önlemlerimizi şimdiden almazsak yarınlarımıza su bırakamayız. Çok geç olmadan bu sorunu önlemeliyiz.
Suyun değeri kuyu kuruyunca anlaşılır.
Suyun önemini, suyu israf etmememizi, suyu dikkatli kullanmamızı, gelecek nesillere güzel bir yaşam alanı sunabilmemizi.
Suyumuzu yeterli kadar harcayalım, sudan tasarruf edelim. Bir gün kalktığımızda suların yok olduğunu, akmadığını görürseniz işte o zaman anlarsınız suyun o kadar önemli olduğunu. Tasarruf en önemli şeydir. Kur- kuraklık olmasını istemiyorsanız tasarruf edelim.
Susuzluk tarihin bir tekrarı gibi görünüyor. Her zaman bir çözüm yolu bulunmuş. Araştırmacılar ise bunun dünyanın daha önce hiç görmediği bir yıkım olacağını söylüyor. Suyumuzu elimizde kaynaklar varken bile korumak bizim için iki iki buçuk yıl rahatlamamızı sağlar. Alışık olduğumuz tüketim şeklini değiştirmeliyiz. Kuşkusuz felaketi önlemek için her zamankinden daha sorumlu, daha mütevazı ve daha ölçülü davranmak zorundayız.
Kuyu kuruduktan sonra değeri öyle anlaşılıyor. Kuyu kurumadan önce değeri hiçbir şekilde anlaşılmıyordu. Ama kuyu kuruduktan sonra değeri anlaşıyor.
Ben yirmi beş litre filminden suları dengeli ve daha düzenli kullanmamızı, suyu israf etmemeyi öğrendim. Eğer suları böyle israf edersek bizim geleceğimiz böyle olacak. Mesela dişlerimizi fırçalarken suları kapatmak gibi. Siz siz olun, suyu israf etmeyin.
Hocam ben e, izlediğimiz videodan e, sular artık kısıtlama geliyor sulara. Herkes e, yirmi beş litrelik sular içiyor. Ondan sonra bir tane kadın haberlerde herkesin e, kendilerine su aldığını, ya, e, su depoladığını e, duyuyor arabada giderken radyoda. Herkesin sadece yirmi beş litrelik suyla geçinmesini istiyorlar.